Evet, şimdi senden birkaç tane yeni yıl dileği alacağız. iki bin yirmi dört yılı için kalbinden, aklından geçen ne varsa söyle. Hazır olduğunda başlayabilirsin.
Tamam, ben hazırım yönetmenim. Hazırım ben.
Başlayalım o zaman.
<clears throat> Ee, ben iki bin yirmi dört yılında sağlık, e, para, mutluluk ve...
Kestik, kestik. Arkadaşım bunlar çok klasik yalnız ya. Daha ütopik, böyle daha sıra dışı, yani gerçekleşmesi daha zor şeyler bekliyorum senden, tamam mı? Tamam, hadi üç, iki, bir, kayıt.
Tamam, tamam yapacağım, bu sefer yapacağım. Ben iki bin yirmi dört yılında Türkiye'de herkes için adalet, herkesi kapsayan bir hukuk sistemi...
<laughs> Pardon, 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 devam et. He, başka?
Ee, iki bin yirmi dört yılında daha özgür, daha demokratik bir Türkiye...
<laughs> Pardon, pardon, pardon. Ee, başka?
iki bin yirmi dört yılında enflasyonun tek hanelere indiği bir Türkiye ve bunun yanında her sabah zamlarla uyanmadığımız bir Türkiye ve adil gelir dağılımının olduğu bir ekonomi sistemi... Ne oluyor ya?
Ben, ben daha fazla devam edemeyeceğim. <laughs> Adalet diyor, demokrasi diyor, <laughs> eşit gelir dağılımı diyor.
Ama ben daha söylemedim ama benim beklentilerim var iki bin yirmi dörtten.
<laughs> Türkiye diyor.
Yeni yıla girdik ya hani.
<laughs> Tamam, tamam kestik arkadaşlar.
Olmuyor mu? Ha, burası Türkiye diyorsunuz.
<laughs>
Anladım.
Kestik kestik. Bugünlük bu kadar yeter. <laughs> Ay karnım. <laughs>